Evet Kaan Emre, <laughs> Düz Yemek serimizin ikinci videosu için tekrar buluştuk.
Evet.
Neredeyiz bugün?
Paris'te Montparnasse bölgesindeyiz ve özellikle Parislilere göre Paris'in en çirkin binasının yanındayız. Bir adet kule. Evet, yani Eyfel Kulesi'ni de görebildiğimiz merkezi denilebilecek bir yerdeyiz.
Bugün çok değerli bir konuğumuz var bir de.
Aa evet, hemen.
Çok kıymetli eşim Beyza bizle bugün.
Evet. Beyza Türkçe bilmiyor arkadaşlar. Ben bugün çok keyifliyim bu arada. Çünkü sadece ikimiz olmaması, işte Beyza bizim yanımızda. Gideceğimiz krepçide de bir arkadaşımız var ve bir kişi daha bize katılacak. Cümbür cemaat.
Cümbür cemaat yemek yiyeceğiz bugün.
Hakikaten. Evet.
Ne yiyeceğiz? Krep yiyeceğiz.
Evet.
O zaman hiç beklemeden mekanımıza doğru gidelim.
Gidelim.
Bu arada ben Beyza. Türkçe biliyorum. Rue de la Gaîté, Montparnasse.
Ne dedi? Küfür mü etti? Nereden bileceğim anama sövüp sövmediğini?
Oo Pampa, ne yapıyorsun ya?
Burada mevzumuz olan bir herif vardı. Onu bulduk. Onu dövüp sonra videoya geçeceğiz. Şimdi kendisi dışarı çıkıyor.
Geçelim mi?
<laughs> Dayak yemeye geliyor.
Sana çok uyumlu değil mi mekanla?
Samet mekanla bütünleşmişsin.
Galeta liberimiz var.
Krepçilerin kralı.
13 euroya.
Kaç liraya?
13 euro. Para değil.
Çık bir daha gir. Nereye çekeceğim?
Yok lan, gir.
Senle sarıldık ama bir daha sarılalım. Beyza öpeyim.
İzliyor, tamam mı?
Ne yapıyorsun abi?
İyi. Menümüz yenilendi. Buyurun dokunabilirsiniz.
Ortaya bir menemen alalım. O zaman ben bir tane kibron alacağım.
Abi ben şu somon fümeli gilvinek mi? Gilvinek. Ondan alacağım bir tane.
Ben de şu şey, Jidinya mı nasıl okunuyor bu? Ondan alacağım. <laughs>
Evet Samet, bize buraları anlat bakalım.
Buralar şu anda 63 Rue de Montparnasse'dayız. Burası Krepçiler Sokağı. Arka tarafta da birkaç tane krepçi var. Şurada Montparnasse Garı var. Oraya daha çok Breton'dan gelen kişiler Paris'e oradan trenle geliyorlar. Buradaki sokak adları çoğu da Rennes, Nantes vesaire. Alttaki sinemanın adı Breton Sineması. Burası Bretonların Paris'e giriş yaptığı yer.
Alttaki sinema derken?
Krep hızlı yenen bir şey. Önce işte kara buğdaydan yapılan işte sarazan denilen krepler yeniliyor. Onlar biraz daha tuzlu ve tok tutması için yapılan şeyler. Onun dışında yine tatlı krepler de var. Ona da crêpe de froment deniliyor.
Önce bir tuzlu krep, sonra bir tatlı krep yenilip yanında sidr içilip kalkılıp gidilen bir etkinlik krepçilik.
Bugün yapıyorlar, manyak güzel bir şey.
Ne bu?
Bu krebin en saf hali. Kara buğday krebi.
Vay.
Evet.
Bu ilk krep mi?
Bu ilk krep, evet.
Bu ikram mı? Aa.
Vay, çok
Bu ikram, evet artık.
Vallahi.
Aa.
Oha.
Aa, çok teşekkür ederim.
Kral. Abi o zaman hemen canlı.
Karabuğday krebinde gluten falan da yok ha.
Hepsi glutensizmiş.
Krebin en sade hali.
Nasıl tadı?
Böyle kara buğday gibi.
Kara buğday gibi.
Hayır, tadı çok güzel.
Benim gurmecilikte ikinci videom. O yüzden henüz daha tatların hepsini ayrı ayrı şey yapamıyorum ama
Bu yaptığın şeyin adı gurmecilik değil bence.
abi tamamen gurmecilik bu. Evet sen de yani.
Eşle dost soframızda oturuyoruz, yemek yiyoruz gibi bir şey daha çok. Ya da böyle hani doya doya Paris gibi bir şey. Ama beleşe yiyemiyorsun.
Hakikaten böyle tandır ekmeği gibi. Köyde yediğim tandır ekmeğine benziyor bu arada.
Hayır, hiç benzemiyor tandır ekmeği.
Bizim köyde böyle yapıyorlar kardeş.
Hayır, alakası bile yok o.
Yanınca tadı böyle oluyor. Sen hiç yanık tandır ekmeği yemedin mi? Bizim köyde böyle.
Kreplerimiz de geldi.
Kibronlar.
Teşekkürler. Wow.
Çok sağ ol.
Yam yam.
Vay vay vay.
Yakından çek.
Evet, ilk izlenimlerini alalım.
Tadı, comment on dit léger en français?
Hafif.
Ha, çok hafif ama çok böyle zengin bir tadı var.
Tuzsuz abi.
Aynen, tuzsuz biraz. İçinde tavuk, ıspanak, soğan, krema ve yumurta var. O yüzden çok güzel bir tat.
Teşekkürler.
Vay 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 vay. Seninki oğlum müthiş duruyor lan seninki.
Güzel. Bu ne acaba?
Sen neli aldın?
Tavuk vardı içinde, biber, domates, krema, peynir ve yeşillik. Şöyle kenardan iri taneli krepimizin tadına bakalım.
Herkesin sunum şıkı fıkı, benimkinin üstüne atmışlar, somon fümeyi vermişler ya. Biraz limon sıkıyorum. Yanında verdiklerine göre muhtemelen limon sıkmak için. Birazcık krema sürüyorum. Biraz da somon ekliyorum üstüne.
Nasıl buldun?
Gayet güzel buldum. Sadece sizinki gibi böyle pişirilmiş, karıştırılmış bir şey almadığım için biraz pişman oldum. Yani çünkü şu an bütün işi ben yapıyorum gibi hissediyorum. Somonu da ben koyuyorum, kremayı da ben dağıtıyorum.
Gayet güzel ya.
Ya ben yediğim şeyden memnunum ama bir daha yer misin diye sorsan yemem yani.
Ben somonlu krebi beğendim. Ama şöyle bir problem var ki diğerlerinin tadına baktığım zaman sanki onlar yemek söylemiş de ben sandviç söylemişim, soğuk sandviç söylemişim gibi hissetmeye başladım. Ama diğerlerinin hepsinde tadına baktığım için şu an mutlu hissediyorum. Doydum gayet. Fiyatı da 13 küsürdü. Menü buradayken bu sefer geçen videoda olduğu gibi karışıklık yaşamayalım.
Söyleyeyim mi? Bak 13.8 seninki.
Benimki 13.8 aynen. Fiyat performansı çıkınca değerlendireceğiz artık.
Ben kendi tercihimden çok memnunum. Çok sevdim. Malzemesi de boldu. Bol sebzeli, içinde yeşil biber, kırmızı biber, domates, peynir vardı sanırım Gouda peyniri. Çok hakim değilim ama o peynir de çok güzel yerleşmişti, uyum sağlamıştı. Krebin de içi boldu. Hem doydum hem çok lezzetliydi. Ben de diğer arkadaşlarımın yemeğinin, krebinin tadına baktım. Birini tercih edecek olsam ben kendi sipariş ettiğimi tercih ederdim. Benim yediğimin fiyatı da 13.9. Evet, 13 euro 90 cent.
Yani biraz pişmanlık var içimde. Çünkü çok güvenli alanımda olan bir şeyi krebe sarıp verdiler gibi oldu. Hayatta en çok yediğim iki şey ıspanakla tavuk zaten. Krema atmışlar. Yapıştı, krebe sarmışlar, vermişler. Daha renkli bir şey yiyebilirdim. Tadı falan güzeldi abi ama zaten bildiğim ve sürekli olarak teşne olduğum bir lezzet bu benim. Dolayısıyla yeni bir şey denemişim gibi hissetmedim.
Yani aynısı.
Ben beğendim ya. Gayet memnunum yani yediğim şeyden.
Tatlılara geçebiliriz. Birer de tatlı krep yiyelim. Değil mi?
Bence de.
Şimdi kreplere bakacağız. Tatlı kreplere, onları da çekeceğiz birazdan. Bakalım tatlılarımız da gelsin. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesin bayağı iyi bir şey abi.
Tuzlu karamel.
Oo, güzel kokuyor.
Bayağı bayağı hoş. Buyurun kardeşim tadın ya.
Afiyet olsun Temmuz.
Abi alsanıza.
Herkes.
Güzel lan. Şey diyeyim, ağır biraz sanki.
Abi ağır mı bilmiyorum da adam gömdü 2 saniyede hepsini. Abi, abi, abi.
Bu senin tavsiye ettiğin.
Yalnız seninki bunların yanına sönük kaldı ya be.
Benimki çok güzel duruyor.
Lagaluga hiç gereği yok bu kadar lagalugaya.
Onlar ezik.
Tuz karamel.
Abi nasıl, memnun musun ilk görünüşten?
Görünüş olarak memnunum. Hoşuma gitti yani. Tadına bakınca da göreceğiz. Ama birazcık gözüm mesela şunun sunumu, görüntüsü daha şık, daha güzel.
Hocam o dondurma mı yoksa
Because I'm a star, evet. Dondurma ve şantiyi.
Armut var.
Abi, abi.
Kestane değil, pekan şeyi.
bu pekan cevizi o?
Pekan o. Pekan cevizi.
Pekan cevizi, kestane değil.
Abi benimki de bayağı güzel duruyor bence.
Ya.
Bir şey diyeyim, evet o da çok güzel.
Bayağı güzel duruyor. Dondurması da olduğu için ben hemen kamerayı kapatıp tatmaya geçiyorum.
Çok güzel duruyor.
Yedikten sonra artık tatlılar hakkında yorumumuzu ve genel yorumumuzu da yaparız. Vay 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 vay.
Bak ya.
Nasıl? Karamel nasıl?
Yapay.
Ne yapay?
Ağzım bir garip yapay.
Düz Yemek serimizin ikinci videosunu çektik. Ne düşünüyorsun?
Mutluyum. Keyfim yerinde. Önce krep yemeği yedik. <laughs>
Abi biz bunları demin konuştuk zaten. Ve Temmuz yanlışlıkla düğmeye bastı diye iptal oldu. Neyse, güzel bir yemekti bence. Yani önce galette yedik. Tuzlu krep. Tuzlu krep yedik. Ben somonlu yedim. Sen tavuklu ve garip karışımlı. Siz ıspanaklı tavuklu.
Sebzeli.
Onun üstüne de tatlı kreplerimizi yedik.
Evet.
Bence Temmuz tatlı krepte en doğru kararı vererek sade bir şey aldı. Çünkü benimkinde mesela hem elma hem dondurma hem şey böyle işte yine karamel vardı. Öyle olunca hepsini koordine etmek, bir de bir yandan dondurma eriyor sıcak bir şeyin üstünde olduğu için. Böyle vıcık vıcık oldu bir anda ve ben onu iyi kontrol edip yiyemedim. Ama Temmuz'unkinin tadına baktığımda mesela o gayet sade, güzel. Çat diye de gömdü.
Mutluyum çünkü karnım doydu ve ilk yediğim krep de galette gayet lezzetliydi. Tatlı da lezzetliydi ama ben de seninle hemfikirim. Temmuz'un söylediği tuzlu karamelli sade krep gerçekten çok güzeldi. Benimkinde de cevizler hoşuma gitti. Ne ceviziydi?
Pekan pekan.
Pekan cevizi. Pekan cevizi çok güzeldi. O akçaağaç şurubuyla da çok güzel oluyordu aroması. Bir de benimkinin üzerinde bir armut vardı, yarım armut. O da güzeldi ama ben açıkçası yerken şeyi düşündüm. Ya sanki o meyve olmasa benim daha çok damak tadıma, damak zevkime hitap eden bir şey olurdu gibime geldi.
Tatlı güzeldi. Sade ve güzeldi.
Sade mi?
Sade be.
Nasıl sade be? Deli misin?
<laughs> Sade olmayan.
Pasta gibi bir şey geldi önüme.
O kadar sade değil ki yani.
Yani biraz krema, biraz çikolata, biraz dondurma. Hafifti ama güzeldi.
Şimdi biz yedik yedik yedik, sonra Samet gitti kendine bir şey söyledi. Buradaki en iyi şeyi söylemiş.
İki yumurta.
Bize hiç böyle şeylerden bahsetmedi.
Oğlum sen vegan değil miydin?
Vejetaryen mısın?
Tabağımı size tanıtayım. Bu Limoges porseleni. <laughs> Düğün, çeyiz, her türlü kullanılabilir. Valla altında bunun normal işte galet hamuru var. Bu işte kara buğdaydan. Üstünde onion konfi var. İşte karamelize soğan. Biberlerimiz var. Güzel maydanoz var. Burada parmesan peynirimiz var. Domates var. Mantar var. Üstünde yumurta var. Daha yedikçe ne olduğunu ben de anlayacağım.
Haydi afiyet olsun o zaman. Düz Yemek serimizin ikinci videosunun sonuna geldik. Güzel krep yedik. Galet ve krep yedik bugün. Tatlı tuzlu, karışık.
Evet.
Her şey güzeldi. Ne kadar hesap ödedik?
Toplam içeceklerimizi ısmarladılar. 4 kişi hem tatlı hem tuzlu yedik. İkişer krep. 92 euro 90 sent ödedik.
92.90 ortalama
4'e böl.
23,5.
İçecek.
Yani tuzlusu, tatlısı, içeceği, şeyi ortalama 23,5'a doymuş olduk.
Evet. Evet, evet. Ya iyi de doyduk hakikaten.
İyi de doyduk.
Doyurucuydu.
Gayet de yedik, yedik içtik.
Hı.
Güzel.
İlk videomuzda Türk yemeği, şimdi Fransız yemeği.
Fransız yemeği. Bir sonrakinde de yorumlara ne yememizi istiyorsanız.
Bakalım. Abi.
<laughs> Görüşmek üzere.
İyi akşamlar. <laughs>